Ve hocayı çabalarınızdan ötürü takdir ve tebrik ederim.
Teşekkür ederim efendim. Teveccühünüz.
Düğün için hediye seçecek vaktim olmadı. Mazur görün.
Estağfurullah. Milletçe alacağımız en güzel hediye yeni anayasamız olacaktır Sayın Başbakanım. Milletimizin darbe anayasasıyla adım atacak gücü kalmadı. Yeni oluşacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ülkeyi müreffeh ve demokratik bir düzene taşıyacak yeni bir anayasa bekliyoruz.
Bütün çabalarımız o yönde Polat Alemdar. Muvaffak olacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Hediyenin ne olduğunu hala söylemedin.
Ama sürprizler söylenmez.